Yalan bol arkadaşlar. Fener şampiyon değilmiş, Galatasaray şampiyon. Sene iki bin sekiz. iki bin yedi iki bin sekiz. Araba yüklüyoruz. Biri polümün üstünde. Havuç yerleri topluyor. Ercü muhasebede. Aşçı maşçı. Saat dört gibi bir sessizlik oldu. Ben de su almaya mı gittim? Bakkala kola almaya mı? Bak dedim dükkanda kimse yok. La dedim bu millete ne oldu? Hani tüp mü patladı da dükkan boş. Fenerbahçe maçına gittiler İstanbul'a diyor. Saat dörtte bas sen İstanbul'a Fener maçına git. Bunlar öyle Fenerbahçeli ki.
Evet.
Telefonları, kilotları, her şey Fenerbahçe.
Evet, evet.
O zaman iPhone pek yok. Arabayı kendim yükledim. Dükkanı kendim kapattım. Tüpü kapattım. Çadırı çektim, bastım. Çanakkale'ye gittim ya. Fenerbahçe'de yenmişler o hafta. Ben de kinliyim ya. Çanakkale'ye o sinirliydim. Dükkanda Çanakkale'ye bir marşa bastım. Ta Çanakkale İstaş'ın içinde güvenliğin önünde çişimi yaptım. O kadar sinirlenmiş. Fener'i de yenmişler. Bunları aradım. İyi oldu itneler size dedim.
Şey maçı şey Hababam sınıfı gibi.
Lan bir gün abi dükkan bir gel dedim, dükkanda kimse yok. Her şey yaşıyor. Bilgisayarlar açık. Çöpünü aşçıyla götürmüş. Aleykümselam. Lan bir gün ben bir takipçinin üstüne çıkacağım ama korna çalar gibi. Fener'de yenilince iyi oldu size itneler dedim. Neredesiniz dedim, geri geldik gece dediler. Ya bir insan bu kadar gamsız olur mu ya? Fener'in maçı yok.
Öyle.
Enan da der ki Fener'in maçı var. Dörtte gidecek.
Fanatikler abi, fanatikler.
Ben de Galatasaraylıyım. Galatasaray şampiyon olduğu maç yok mu? Denizli menizli bir şeyler oldu gece.
Ee,
Denizli Fener şampiyon olduğum zannetti de Galatasaray oldu. Gece Çanakkale'ye gidiyorum gene böyle hurda yüklü. Tonaj da var, havale de var. Yola sığmıyorum, ellerim terliyor. Ben o ara radyoyu açtım yağmurda. Şunu. Dedi. İşte dedi şu an dedi maç dedi şöyle şöyle dedi. üç bir dedi, dört bir dedi neyse. Ben Galatasaraylıyım ya. Trabzonluların yüzde yetmişi Galatasaray'ı tutar. Sempatizanıdır en kötü.
evet.
Benim de şu önde şey yazıyor böyle. Çaykaralı diye otobüslerin, metroların önünde yazar ya kırmızı ışıklı.
Evet.
Trafik bizi otobüs zannetsin. İçeri girsin o ara ben geçeyim diye bazen öyle oluyordu. Kendime otobüs süsü veriyorum bundan. Bir de abi bilgisayarla da klavyeyle de değişiyor o yazı. İstersen Asya Metal yazıyor. Kafama göre. Doğru gidiyorum.
Doğru gidiyorsun abi.
Bir de abi şöyle yolu da görsün. Ne, ne yapıyor, ne diye hesap. Bizim araba yüz demiş. Fener şampiyon oldu ya.
O ara ben dedi te falan filan cartır cırtır. Bir de ortalık karıştı, bir şey oldu. Evet arkadaşlar dedi, Fener şampiyon değilmiş, Galatasaray şampiyon. Anam avla o biganın içinde alakor. Böyle fabrikaya giriyor. Böyle. Bir de fabrikaya girdim. İstaş'ın sahibi de Bayram Aslan da hep Fenerbahçeli bunlar. Patronlarından çalışanına kadar. Ben de arabanın önüne hemen şampiyon Galatasaray yazdım. Üstünde de Galatasaray bir tane şeyi var. Kaliteli tişörtü. İçeri bir girdim. Bayrak mayrak. Güvenlik dedi ki seni dedi üç gün boşaltmayacağız. Yatacağım burada dedi. Niye dayı dedim. Biz dedi Fenerliyiz, mahsus mu yapıyorsun lan dedi.
Gıcıklar.
Ay ananı avradım, ben ne bileyim. Fabrikayı aradık, Ankara'yı aradık. Malın sahibi de Galatasaray'dı. Onu da aradık. Abi dedim böyle böyle fabrika yıkılıyor. Oğlum sen de ne alakornalı geleyim Fenerlerin arasına dedim.
Galatasaray şampiyon olmuş.
Galatasaray şampiyon olmuş. Ben tam böyle bir şey gibi yürüyorum. Şu Şener Şen'li Çiçek Abbas da arabadan iniyor ya pıt diye tükürüyor. En sonunda yükü boşalttılar. Oradan Kangalı yükle Ankara. Öyle de bir anımız var arkadaşlar. beş dakika konuşmuş. Yalan bol arkadaşlar.